Biliyorsunuz ki elimin altında kendi tasarımım, yazılımım, montajım olan bir 3 akis freze CNC Writer'ım var. Evet, yanlış duymadınız. Hem freze hem CNC lazer, tamamen tasarım bana ait, kullanma da bana ait. Yaklaşık 3 sene kadar önce bir arkadaşımıza bir yazı yazmıştım. Aynı yazıdan benden bir tane daha istedi. Anladığım kadarıyla ikinci bungalovunu da açıyor. Hayırlı olsun diyelim. 3 sene önceki programı çıkartıp buluyorum. Bunları SVG dosyası olarak kaydetmiştim. SVG dosyalarımı araştırdım. Programı çıkarttım. Yazının en büyük olan V harfi 30 santim olacak. Bunun kullanımını internet tabanlı olan EASEL programında hazırlıyorum. Ben bu makineyi kendi işlerimde tamamen hobi amaçlı kullanıyorum. Hem lazeri var hem frezesi var. Zaten frezeyle kestiğinizi lazerle yapamıyorsunuz. Lazerle kestiğinizi de frezeyle yapamıyorsunuz. Onun için iki özelliğinde olması şart. Yazıların boyutlarını ayarlıyorum. Kesim işlemlerine başlıyorum. Benim makinemin kesme boyutu 54 santime 60 santim. Mesela şu an sadece V ve I harfini tek kalemde kesebiliyorum. Bunları parça parça kesip daha sonra bütünleştiriyorum. Aslında baktığınız zaman makinenin kesim ölçüsü gayet büyük. Yani 54 santim, 60 santim bir harf, bir rakam kolay kolay kimse istemez. Derinliğini isterseniz derinliği şu an 2 santim XPS kesiyorum. 5 santim çalışmalarım da oldu. 5 santim XPS'yi de kesiyor. Çok eski videolarımda bunların örneklerini görebilirsiniz. V harfini kesmeye başladım. Ben bıçakları genelde sol helis olarak kullanıyorum. Onun için sağdan sola doğru makinem kesim yapıyor. Bunlar ince ayrıntılar. Bu işleri bilenler illaki bilir. I harfini de kestik. Makine şu an başlangıç noktasına gidecek. Daha sonra diğer programları ayarlayacağım. XPS'in Strafor'dan en büyük farkı daha sert olması, ufalanmaması, daha sağlam olması, daha yoğun olması. Bu malzeme köpük gibi ufalanmıyor. Bir de ben sıcak telli kesim yapmadığım için mesela O harfini keserken yandan içeriye doğru kesmiyor. Benim makinem 3 akis olduğu için O harfinin içini yukarıdan dalarak çıkartıp alıyor. Bunun için harfler aslında daha sağlam oluyor. Buradaki söylediğim ince ayrıntıyı da yine bu harfleri kesenler bilir. Boyayı en kaliteli boyadan, dış cephe boyasından kullanıyorum. İkinci katı kesinlikle atıyorum. Bir de şu var, kolay kolay dış cephe siyah boyasını bulamazsınız. Onun için markayı özellikle öyle gösterdim. Bilginiz olsun. Bunu özel olarak yaptırıyorum. Diğer türlü siyah dış cephe boyası maalesef yok. Onu da benden duymuş olmayın.
Harflerin ilk görüntüleri. Şimdi bunun ortasındaki Village derken bir üçgenli yıldızlı bir harf var. Burada biraz boya karışımları uygulamam gerekiyor. Kırmızıya, sarıya, maviye, sarıya bir şekilde yeşile ulaşmam gerekiyor. Birinci kat açık tonlu yeşil boyadım. Daha sonra biraz koyulaştırmaya başladım. Bazı bölgeleri turuncuydu. Mavi olan bölgeleri de ayarladım. Boya karışım işinde evet biraz zayıfım. Bir de altta WhatsApp logomuz var. WhatsApp'ı da açık yeşil, içlerinde beyaz. İşte size ilk görüntüler. Serdar Bey'e hayırlı olsun. Serdar Bey beni sıkıştırma, müsait bir zamanda halledeceğim dedim. Hiç acelesi yok. Ne zaman istersen o zaman yap dedi. Bugün ikinci gün arkadaşımızın yazısı hazır durumda. Kendisine hayırlı olsun. İşte size ilk görüntüler. Daha sonra bunun montaj görüntüsünü de kendisi bize atacaktır. Hayırlı olsun. Kalın sağlıcakla.